Bazı videolarımızda bilimsel gerçekliklerden, araştırmalardan konuşuyoruz. Bazı videolarımızda ise hayatın içinden, bizzat içinde olan konuşmalarımızdan, dertleşmelerimizden bahsediyoruz. Ancak şunu bilmeni istiyorum. Seninle paylaşmış olduğum her bir video içeriğinde birçok kişi var. Danışanlarımın öyküleri var, takipçilerimin atmış olduğu mesajlar var, sizlerin paylaşmış olduğunuz yorumlar var. Sizlerin mesajlarını okuduktan sonra konu içeriklerimi oluşturuyorum ve dilimizde çok fazla dolanan bir kelimeyi fark ettim. Keşke. Bu videomuzda keşkelerimizi konuşacağız. Ben İrem Oturaklıoğlu Kaya. Senin de keşke önceden bilseydim dediğin şeyler varsa sen de gel, hemen başlıyoruz. Ben otuz iki yaşındayım bu videoyu çektiğim günde ve otuz iki yıllık hayatımda baktığımda çok fazla keşkem var. Çok fazla. Daha dün akşam eşimle birlikte konuşuyorken eşim dedi ki, İrem sanırım ben böyle dört beş aydır değiştim. Peki dedim, ne oldu bu dört beş ayda? Hmm, seni bir arkadaşın aldatmıştı. Sen ondan kaynaklı demek ki böyle olmaya başladın. Yoksa benim eşim çok arkadaşçıldır, çok sevecendir, çok samimidir. Hani insan sever, aşırı sever. Hani arkadaş arar, şu saatte şurada olmuşsun. Tabii tabii hemen gelirim. Hemen oradayım. Merak etmeyin, hemen buluşalım. Fakat bir arkadaşıyla çok yanlış mevzular yaşadı ve o mevzulardan sonra pek E, toparlanamadığı noktalar da oldu ve sonrasında şunu demeye başladı. İrem ya yeter. Hani neden ben herkesin her dediğini yapıyorum? Neden herkesin her istediğine koşturuyorum? Yani neden hep ben onların en yakın noktasına gidiyorum? Arabama biniyorum, her defasında ben yarım saat yol yakıyorum da onlar beş dakikalık mesafeye geliyorlar. Ya bir şeyler yanlış değil mi İrem? Dedi. Ve aslında yanlış olan en öncesinden beri çok fazla şey vardı. Şimdi şunu söylüyor. İrem, ben hayatımda ilk defa birisinin yüzüme gülerken arkamdan iş çevirdiğini, arkamdan farklı konuştuğunu ilk defa görüyorum. Ben bu yüzden bu kadar çok bu olaydan sonra etkilendim. Bu olaydan sonra insanların peşinden koşmamaya başladım. Şimdi geçmişe dönüp baktığımızda her birimizin bu tarz anıları vardır. Kimimiz otuz iki yaşında yaşıyor böyle bir anıyı, kimimiz ise on yaşında, on beş yaşında. Bazılarımız hiç yaşamıyor ama diyor ki ya benim annemle babam kendi kardeşleriyle zaten konuşmuyor. Ben nasıl insanlara güveneyim ki? Herkese güvenmeyerek yaklaşmayacağız. Herkesten bize zarar gelebilir gözüyle yaklaşmayacağız. Bu beklentiyle bir ilişki kurmayacağız. Ama şunu bileceğiz ya, ben insanlara yapmış olduğum yatırımın ne kadar karşılığını alıyoruz. Bakın bunun muhasebesini muhakkak tutmalıyız.
Çünkü sürekli verici olan insanların karşısındaki kişiler alıcılarını dört gözle açmış ve seni kullanmanın isteklisidir. Bu yüzden keşkelerimize baktığımızda, ben dün akşam eşimle konuştuğumda keşke hak etmeyen insanlara bu kadar değer verip de kendimi alçaltmasaydım. En çok bunu söylüyorum. Peki benim keşkem en çok bu yönde ama seninkiler neler? Böyle yazdıklarınıza tek tek baktım da şunu gördüm. Ya İrem Hanım, şimdiki aklım olsa vücudumda sekiz farklı yerde dövme yaptırmazdım. Birisi demiş ki şimdiki aklım olsa kulağımı bu kadar deldirmezdim. Ergenlik döneminde farklı görünme çabamız vardır ve e, çok fazla dövme yaptırabiliriz, işte çok fazla küpemiz, hızmamız, piercingimiz olabilir ya da çok fazla estetik yaptırabiliriz ve bu estetiğin belki bizim hayatımızda kalıcı bir sağlıksal sorunu da olabilir. Bakın yanlış anlamayın, dövmeye karşıyım, hızmaya karşıyım, böyle bir şey demiyorum. Fakat ergenlik döneminde farklı olma çabası ve isteğiyle birlikte, heyecanla birlikte yapmış olduğumuz adımlardan sonra kırklı yaşlara geldiğimizde pişmanlık duyabiliyoruz. Keşke diyebiliyoruz. Bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü biz genellikle özellikle de elim bir hadiseden sonra şu cümleyi kurarız. Deriz ki aman efendim, her şeyin başı sağlık. Bakın, her şeyin başı sağlık dediğimiz noktada ya çok büyük bir kayıp vermişizdir ya da çok büyük bir kayıp vermenin korkusunu hissetmişizdir. Belki hastane kapısındayızdır, belki sevdiğimiz birisine bir şey olursa diye korku duymuşuzdur. Dolayısıyla sonrasında her şeyden daha önemli bir şey var deriz, o da sağlık. Biz sağlığın daha önemli olduğunu öğrendiğimiz anda aslında çok büyük bir kazanım da elde etmiş oluyoruz. Diğer keşkelere baktığımızda ise hayatta sürekli mükemmeliyetçi yaklaşımlar içerisindeysen, hayatın sürekli planlı programlı olmak zorunda ise sonrasında dersin ki ya neden bir şeyleri bu kadar mükemmel olsun diye çabaladım ki, bıraksaydım keşke biraz. Biraz serbest kalsaydı da bu kadar zorlamasaydım kendimi, bu kadar uğraştırmasaydım kendimi. Böyle olduğunda ne oluyor biliyor musunuz? Rahatlıyorsunuz. Keşke dediğiniz anları bir suçluluk, bir pişmanlık duygusu içerisinde hissetmek yerine bir dakika bunlar benim deneyimim diyerek o keşkelere sarılırsanız eğer iyi kileriniz tek tek artacak. Ama önce burada kendinize suçlamayacaksınız. Bazı keşkelerimizde de şu var. En başında söyledim ya, iyi niyetimiz.
Bazı insanlar iyi niyetimizi suistimal eder. Hiç beklemezsiniz ondan sizin ardınızdan böyle bir iş çevirsin, arkanızdan konuşsun, sizin güvenip de vermiş olduğunuz sırrı başkasına söylesin. Hiç beklemezsiniz bakın. Ama sonrasında öğrenirsiniz ki o sizin arkanızdan türlü türlü senaryolar çevirmiş, türlü türlü işler çevirmiş. Ve sonra siz burada şunu fark edersiniz. Bak İrem, sen farklı düşünüyorsun ama insanlar farklı düşünüyor. Keşke bunu önceden görseydim. Keşke ona bu kadar değer vermeseydim. Bakın en büyük keşkelerimizden biri budur. İyi niyetimizin suistimal edildiği noktalar ve hak etmediği kişilere vermiş olduğumuz değerlerdir. Yani sen vermiş olduğun değeri sadece hak edenlere verecek olsan belki bu kadar üzülmeyecektin. Şimdi burada akıllara bir soru geldi biliyorum. Ama İrem Hanım, nereden bileceğiz ki böyle bir şey yaşayacağımızı? Bilemeyiz. Ancak bazı insanlar bizi kullanmaya, bizi eleştirmeye, kendi dediklerini üzerimizde yapmaya, egemenlik kurmaya isteklidir. Bu insanları bundan sonra tanıyacağız. Lütfen videolarımı izlemeye devam edin. Size tek tek dikkat etmen gereken durumları, dikkat etmen gereken kişilikleri veya kendini savunman gereken yöntemleri anlatacağım. Bak bundan sonra hayatımız gerçekten hani bambaşka olacak demiyorum ama değişmeye başlayacak. Çünkü biz artık kendimizi tanıyoruz. Geçmişe dönüp baktığımızda keşkelerimizi bilmek, bugün kendimizi tanıyabilmektir aynı zamanda. Kendimizi tanıdığımız yolcularımı, yolculuğumuz berrak bir şekilde geçsin. Keşkeler bizim önümüzde bir rota olsun ve tek tek biz bunları iyi ki, iyi ki, iyi ki diyerek değiştirebilelim. Dediğim gibi sonraki videolarda tek tek değişeceğiz. İzlemeye devam et.